Herkese yeniden merhaba. Kanalıma tekrar hoş geldiniz. Umarım iyisinizdir. Ben bu birkaç gündür evdeyim. Belimde bir sıkıntı var. E, hazır böyle oturuyorken makyaj falan uğraşmayacağım bir video olduğu için boş vaktimde varken saç bakımı hakkında bir video çekmek istedim. Yani bu videoya aslında çok fazla isteniyor diye çekeceğim. Daha önce de saçla ilgili videolarım vardı ama çok fazla yorum geliyor YouTube videolarımın altına ya da D M'den saçlarını işte nasıl bakım yapıyorsun, nasıl uzatıyorsun, nasıl bu kadar boyaya sağlıklı kalıyor gibi. Birazcık geçmişten bahsedeceğim. Şimdi kullandığım ürünlerden bahsedeceğim. Çok çok fazla ürün kullanmıyorum aslında saçlarım için. Belli başlı şeyler var kullandığım. Onları size göstermek istiyorum. Bu arada saç diplerimi de yeni açtım. Çok tatlılar. Tam bu videoya uygun diye bugün bu videoyu çekme kararı aldım. Dediğim gibi çok fazla ürün saçıma kullanmıyorum. Belli başlı memnun kaldığım şeyler var. Bunlara sadece devam ediyorum kullanmaya. Yani kısa bir ürün gösterme videosu olacak ama birazcık bahsedeceğim neler yaptığımdan. Çünkü gerçekten istenen bir videoda aylardır çekmemi istiyordunuz. Evet, sonunda ürünleri masaya koydum ve çekme kararı aldım. Öncelikle şundan bahsedeyim. Benim bir yaklaşık altı senedir saçlarım renkli. Yani ya uçları renkli ya tamamen renkli. Başta uçlarıyla başlamıştım. Bir altı sene oldu diye düşünüyorum. Ve saçlarım sürekli açıcıya maruz kalıyor mecburen. Esmer olduğum için, yani kaşlarımın renginde koyu kestane orijinal saç rengim. Ama sürekli açıcıya maruz kalıyor. Ya güvendiğim kuaförüme gidip açtırıyorum ya da evde kendim açıyorum. Pandemi zamanından itibaren evde kendim açmaya başladım ve bu şekilde devam edeceğimi düşünüyorum şimdilik. Kuaförde o kadar uzun saat geçirmek istemediğim için. Bu arada evet, saçlarımın alt kısımlarında, uçlarında ek saçlarım var ama şu gördüğünüz kısım zaten kendi saçım. Ve gördüğünüz üzere gayet sağlıklı, normal bir saç. Evet, zor uzuyor bu açıcıya, açıcıya maruz kaldığı için. Bir tık zor uzuyor ama normalde de benim saçım zaten ince telli bir saçtı. Ama zor uzama problemi yoktu ama ince telli saçlar biliyorsunuz ki daha kırılgan, daha narin oluyor. Daha böyle uçları hemen yıpranabiliyor. Benim saç kalitem de ince telli bir saç. Ona rağmen yine de bu altı seneyi iyi idare ettiğimi düşünüyorum. Çünkü başından beri ben gerçekten araştırarak bu işe girdim. Hani açılacağını biliyordum. Beyaza kadar açmak gerektiğini biliyordum. Evet, saçım o zaman bayağı uzundu. Kendi orijinal saçımdan bahsediyorum. Evet, açıcı yıprata yıprata ben ucu, uçlarından bakım amaçlı kestire kestire saç boyum kısaldı ve saç kalitem bir tık düştü. Evet, bunun farkındayım ama ben bu açma işlemini bunun farkında olarak zaten hani böyle bir şeyin başıma gelebileceğini düşünerek başlamıştım zaten. Çünkü çok seviyordum renkli saç. O zamanlar Türkiye'de hiçbir renkli saç boyası yoktu. İstanbul'da yaşamama rağmen asla bulamıyordum. Daha sonrasında geldi o butiklere, o saç boyaları filan, sonrasında internete falan konuldu. Hatta bir saç boya markasının yüzüydüm o zaman. İlk boyayanlardan olduğum için. Ben Katy Perry, Lady Gaga'da falan çok görüp çok özeniyordum ama sonradan hani anladım ki taktıkları şeyler genelde peruk. Tabii boyattıkları zamanlar da oluyordu. Ve çok özeniyordum ve çok beğeniyordum. Kesinlikle saçlarımın renkli olmasını istiyordum. Babama diyordum bu boyayı ne olur bana bulalım, yurt dışından bulalım. Neyse sonunda web sitesinin ismini asla hatırlamıyorum ama bir tane web sitesinden boya markasını buldum. Hatta ismi Stargazer'dı bu boyaların. İlk kullandığım boyaların. İlk defa da saçımı maviye boyatmıştım o zaman. E, kuaförde açtırmıştım, uçlarını full maviye boyatmıştım. Neyse böyle bir serüven yani. O zamandan beri saçlarım hep renkli. Asla kendi rengine dönmeyi düşünmedim. Şu anlıkta da düşünmüyorum. Gerçekten böyle renkli olmayı seviyorum. Çünkü öyle hmm, eski halime dönersem saçlarım full koyu kestane olursa mutsuz olacağımı düşünüyorum. En azından bir kısmının renkli olmasını tercih ederim. Bakalım. Yani yaşlanınca da böyle pamuk şeker pembesi yapıp böyle bir nine olma planım var. Umarım olur. Yani saçlarım altı senedir açıcıya maruz kalıyor. Ben de bu açıcının kötü etkilerini yok etmek için kullandığım ürünler var. Tabii bu ürünler yıllarca böyle değişiklik göstermiş olabiliyor. Bir sene bir şeye takıp bir yağ takıp full onu kullanmış olabilirim. Ama ben size güncel olarak ne yaptığımı kullanacağım. Geçmişte kullandıklarımı şu anda söylemeyeceğim. Çünkü şu anda kullanmadığım için bir anlamı olmayacak. İsterseniz hemen ürünleri anlatmaya geçeyim size. İlk olarak saç açıcımdan bahsedeceğim. Saç açıcımın şu anda kutu fiziki hali burada yok çünkü tükendi, yeniden aldım, daha gelmedi. Şuraya bir yerlere koyuyorum. Bu markayı Trendyol'dan sürekli satın alıyorum ve beş seferdir falan bununla saçlarımı açıyorum. Gerçekten volümü çok iyi ve yirmi beş dakikada full saçım böyle Malfoy rengi bu renk olmuş oluyor yani. Direkt saçımı açıyor. Tabii saç kalitenize göre, saç ısınıza göre hmm, ne denir? Yani saçınızın orijinal rengine göre bu açma süresi değişebilir. Ama benim saçım gerçekten koyu kestane, bayağı koyu bir renk. Bile yirmi beş dakikada açıyor ve sapsarı hale getiriyor. Ve benim için yeterli oluyor. Üzerine bu mor renk tutabiliyor. Gayet kolayca tek seferde. Bu tek seferlik boyamış halim. Ama mesela gri boyamak istersem o sarı rengine gri yeşile dönüşebiliyor. O yüzden gri boya, gri diplerimi de gri boyamak istediğimde kuaförüme gidip kuaförde açma işlemi yapıp açma üstüne bir de beyaz boya sürüyor. İyice beyaza kadar açınca gri tutuyor. Bu da böyle bilinsin. Hani bazen görüyorum, yorumlarda okuyorum Trendyol'da kendi boyamı satın alırken. İşte gri boyam hakkında mesela saçıma sürdüm yemyeşil yaptı. İyi açılmazsa mutlaka yeşil olacaktır zaten saçınız. Hani böyle sarımsı bir tonun üzerine hiç sarımtırak bir ton olmaması lazım saçınızda. Direkt beyazı sürünce renk aynen tutuyor. Ama sarımsı bir şeyin üzerine gri, griden bahsediyorum bu arada, gri ve maviden.
Gri sürünce evet yeşerir. Sarı üzerine mavi sürünce evet yeşerir. O yüzden böyle hani ton tonunu ayarlamak için en net ton beyaza kadar açmak. Ama dediğim gibi lila için, fuşya için o açıcının getirdiği renk son hali yeterli oluyor. Ama gri mavi için gerçekten bu değişiyor. Bu arada saçla ilgili sorularınızı gerçekten bana sorabilirsiniz. Birçok arkadaşım da saç hakkında benden bilgi alıyor. Boyatmak istedikleri zaman ya da boyadan yıpranmış saçlar için ne yapacaklarını bilemedikleri zaman birçok arkadaşım ya da takipçilerim benden bunun hakkında bilgi alıyor. Ben de o yüzden bu videoya da böyle kısa bir katmak istedim. Sorularınız varsa lütfen aşağıya da bana Instagram'dan yazabilirsiniz yorumlarıma. Mutlaka cevap veriyor olacağım. İlk olarak açıcımdan bahsettim. Açıcının mükemmelliğinden bahsettim. Hiçbir yıpratma yapmadığından bahsettim. Ama tabii ki sonuçta o da bir açıcı. İçerisinde Oryal var sonuçta ve yıpratıcı bir madde. Peki ben bu Oryal'in üzerine kullandığım ürünler vegan, yarı kalıcı ve krem formüllü boyalar olduğu için gerçekten saçım boyadıktan sonra normal halinden bile yumuşacık oluyor. Gerçekten gayet yumuşak oluyor ve kolay taranıyor. Çünkü bu iki boyam krem formüllü. Ben genelde Radical Color'ı kullanıyorum ama mesela bu, bu rengi Jeans Color'da bulduğum için şu anda tepemdeki renk Jeans Color'dan almışım. Leylak rengini. Bu da Radical Color'ın grisi. Mesela bu boyanın altındaki yorumlar işte saçımı yeşile çevirdi gibiydi. Ama gerçekten saçınız o ana rengi iyi açılırsa gerçekten gayet iyi tutuyor. Gayet, yani ben bu gri tonunu beğeniyorum. Böyle bir gri tonu, tonu oluyor. Dediğim gibi zaten kullandığım boyalar vegan ve krem formüllü olduğu için saçlarıma hiçbir yıpratma yapmıyor. Hatta Oryal'in yıprattığı yerleri tamir ediyor gibi geliyor bana. Çünkü formülü çok iyi ve hiçbir zararlı madde içermiyor içerisinde ve gerçekten saçımı yumuşacık yapıyor. Bunu da bir anlaşalım. Gerçekten bu renkli boyalar saçı yıpratmıyor. Saçımızı yıpratan şey Oryal, yani açma işlemi. O yüzden bu boyalardan çok memnunum ve kullanmaya devam edeceğim. Ve bu renk o kadar güzel bir renk ki bence böyle lila mor sevenler için. Jeans Color'ın Leylak'ı Trendyol'da var. Oradan bakabilirsiniz. Çok tatlı bir renk. Çok memnunum. Kullandığım renkli boyalar genelde bu iki markadan oluyor yani. Şimdi kullandığım şampuana gelelim. Ben e, saçımda sarılık bir dore tonu istemediğim için soğuk tonlarda saç renkleri sevdiğim için, yani bu hangi renk olursa olsun, mesela atıyorum maviye boyadım. Onu da böyle sıcak bir mavi değil, soğuk bir mavi daha hoşuma gidiyor. Bu benim kesinlikle kişisel tercihim. Bu şampuanı zaten sarışınlar da kullanıyor, saçları doğal beyaz olanlar da kullanıyor ya da bizim gibi, benim gibi saçlarını soğuk tonda sevenler, dorelik istemeyenler saçında ve gri olan saçlar daha da gri olsun, sarıya dönmesin diye bu şampuanı kullanıyorlar. Gerçekten piyasadaki en iyi gri şampuan bence.
Yani her markanın gri şampuanını gerçekten denemiş olabilirim. Evet, memnun kaldıklarım da oldu ama ben bu videoya bunu koymak istedim. Çünkü bu benim devamlı herhalde bir dört senedir falan hiç eksik etmediğim bir şampuan. Magnesium Silver L'Oreal'in böyle pompalı bir şişesi var ve rengi şurada gördüğünüz mor. Mor bir şampuan yani mor şampuan diye geçiyor. Bu L'Oreal'in mor şampuandan çok memnunum. Gerçekten o saçtaki doreliği alıyor ve hani bir seferde bile görüyorsunuz ama böyle iki banyoda bir kullanırsanız daha da saçlarınız iyice griye dönüyor. Mesela sarışınsınız ama saçınızdaki o sıcak tonu sevmiyorsunuz. Bunu kullanıp böyle daha pastel bir sarı, bebek sarısı yapabilirsiniz saçlarınızı. Gerçi çoğunuz biliyorsunuzdur artık bu mor şampuan da senelerdir çok ünlü oldu. Ama ben dediğim gibi bayağı eskiden beri bunu kullanıyorum. N on birden alıyordum. Trendyol'da da şimdi var. Hani nerede fiyatı uygunsa oradan alıyorum ben aslında. Nerede indirimde yakaladıysam oradan alıyorum. Çünkü L'Oreal'in bu şampuanı çok iyi. Dediğim gibi iki yıkamaya bir bu şampuanı kullanıyorum. Peki iki yıkamaya bir onu kullanıyorsam demek ki bir tane daha şampuan kullanıyorum. O şampuanım da benim için değişiyor. Bir ara Tresa'nın şampuanlarını çok seviyordum. Hala seviyorum. Böyle saçtaki yağı alıyor, saçı yağlandırmıyor böyle ama saçı kurutuyor bir tık, böyle gıcır gıcır yapıyor. Hani ben onu bir dönem kullanıyorum, bir dönem bırakıyorum. Isırgan otlu yağlı saçlar için olanını alıyordum. Hani saçlarım çok çok yağlı değil aslında. İki günde anca yağlanıyor ama şöyle bir şey, o yağlı saçlar için olanını kullandığınızda gerçekten saçınız dört günde falan çok zor yağlanıyor. Böyle burası hiç bozulmadan kalıyor. Benim direkt tepem yağlanır mesela çünkü. Tresa'nı bırakmış vaziyetteyim ama tekrar bir geçeceğim ona. Çünkü çok sevdiğim bir şampuan ama dediğim gibi bir tık kurutuyor. Şu anda Gliss'in bu şampuanını kullanıyorum. Rengi de ne kadar tatlı, rujumla uydu. Color Protect, yani saç rengi ko- korumalı. Yani çok mesela boyalı saçlar için çok fazla boyayı akıtmayan bir şampuan. Yani vaat ettiği şey bu. İkidir bunu kullanıyorum. Gerçekten güzel bir şampuan. Çok iyi temizlediğini düşünüyorum. Çünkü banyodan sonra o kafa derinizdeki o ferahlığı hissedersiniz ya, gerçekten bununla öyle bir şey hissediyorum. Çok iyi temizliyor. İki kez şampuan yapmıyorum. Hem saç derime zarar vermesin, saç kalitemi bozmasın, hem de saçımın boyası hemen çok fazla akmasın. Çünkü biliyorsunuz ki bu yarı kalıcı boyalar aşırı hızlı akıyor. Böyle hani iki hafta da akıyor. üç hafta hiç boyamasam saçımı sarışınım. Öyle diyebilirim yani. Aşırı hızlı akıyor. Çünkü krem formüllü, dediğim gibi içerisinde amonyak olmadığı için saça tutunma süresi bu kadar. Ama bu saçtaki boyayı koruyor, akıtmamaya çalışıyor. Bunu vaat ettiği için çok mutluyum. İçerisinde keratin serumu var. Boyalı ve röfleli saçlar için diyor. Bu şampuan hakkında söyleyebileceklerim bu kadar. Gerçekten güzel temizliyor ve boyayı koruyor. Ben banyoda saç kremi yapmaktan pek hoşlanmıyorum. Çok nadir. Eğer saçlarım çok ihtiyacı varsa, uzun süre yıkamamışsam, yani üç gündür dört gündür yıkayamamışsam saçlarımı kreme ihtiyaç duyuyorum. Ya da karışmışsa, dolaşmışsa, bazen böyle hani saçımızı topluyoruz ya, iki kulak at kuyruğu falan yapınca bazen çok karışabiliyor saçlarım.
Ee, o zamanlar evet saç kremi kullanıyorum. Banyomda bir tane var ama normal klasik Elsev'in saç kremi yani pembe şişeli. Ama ben genelde banyoda saç kremi kullanmamayı tercih ediyorum. Çünkü az, az sonra göstereceğim iki ürün var. Bu iki ürün saç kremi yerine geçiyor ve asla ihtiyaç duymuyorsunuz. Öncelikle şunu göstereyim. Isana'nın, evet çocuklar için ama çok tatlı. Benim saçım da böyle ince telli olduğu için bana gayet yetiyor. Saç açıcı sprey bu kısacası. Üzerindeki deniz kızına bakar mısınız? Çok tatlı değil mi? Bunun şeyi de var. Küçük boy şampuanı ama hiçbir zaman kullanmadım. Pembe simli ve aşırı tatlı kokuyor. Hani bana fazla tatlı tatlı kokuyor. Seyahat boyu sırf böyle ikisi yan yana dursun diye aldım ama kullanmıyorum ama çok sevimli yani. Tipe bak. Bu benim ikinci kullandığım şişe bu arada. Bunda da çok az kalmış. Banyodan çıktığımda eğer saçlarım karışıksa ve bir saç açıcı sprey ihtiyacım varsa bunu böyle fıs fıs diye sıkıyorum ve saçlarımı tarıyorum. Yarım dakika falan bekledikten sonra çok kolayca saçları açıyor. O yüzden bu spreyden de çok memnunum. Ve saçlarımı neyle tarıyorum? Hemen şimdi onu göstereyim. Eskiden banyoda saçlarımı tarardım. Banyoda saçlarımı kremleyip tarardım. Ama artık ondan vazgeçtim. Çünkü banyoda saçı, yani ıslakken saçı taramanın zararlı olduğunu duydum. Ve banyoda saçlarım tamamen ıslak, kremliyken bunu birçok kişinin yaptığını eminim. Senelerce ben de yaptım tüm lise hayatım boyunca. Ben de banyoda saçımı taradım ama bunun zararlı olduğunu öğrendikten sonra bu alışkanlığımdan vazgeçtim. Hem de zaten şu anda ihtiyacım olmuyor. Dediğim gibi banyodan çıktıktan sonra ihtiyacım varsa bu, bu fısfısı sıkıyorum. Gratis'ten aldığım şu tatlış lila tarağımla normal bir şekilde böyle şu anda da birazcık tarayayım. Bu arada saçı kuruyken de taramak zararlı. Yani iki tane şey duydum. Saçı taramak zararlı herhalde. Anlayamadım. Evet saçı kuruyken de tar- çok taramak zararlıymış ama ben çok tarıyorum. Yani gerçekten gidip gelip saçımı tarıyorum ama ona da bir çözüm buldum. Normalde banyodan sonra saçlarımı nemliyken kullandığım tarak bu şekilde böyle bir tarak. Ama saçlarım kuruyken at kuyruğu yapacaksam, topuz yapacaksam ya da saçlarım kuru öylesine bir üstten düzeltmek istiyorum dersem gerçekten bu tarak mükemmel bir tarak. Eclipse'in. Gratis'ten bulabilirsiniz bu tarağı. Böyle mesela hiç kabartmadan sadece o karışıklığı açıyor ve daha da böyle güzel yapıyor saçları, dolgun dolgun yapıyor. O yüzden bu tarağın hastasıyım. Ya da böyle bir topuz mu yapacaksınız? Hemen böyle şey, bakın sabitliyor, tek tek ayırıp yapıştırıyor. Gayet güzel bir tarak. Gerçekten çok seviyorum. Hemen o kabarıklığı, elektriği alıyor saçtaki. Ben mesela evde dururken bile saçımın karıştığını hissediyorum. Böyle uzanıyoruz, yatıyoruz da saçlarım karışmış hissediyorum. Geliyorum odama şununla böyle bir iki sefer yapıp gidiyorum ki saçlarım daha da birbirine dolaşmasın. Çünkü dolaşmaya meyilli bir saç tipim var. Anlatmıştım size. O yüzden bu taraktan da memnunum. Bunu da evinizde bulundurun. Çok da uygun bir fiyatı var. Gratis'ten aldım dediğim gibi çok güzel bir tarak bence. Yıpratmadan taramak için.
Bu videoya sırf zevkine bir tarak koydum. Hiç kullanmıyorum. Onu böyle büst gibi saklıyorum. Sadece e, havuza gidersem, denize gidersem böyle çantaya atmalık bir tarak. Hani öylesine üstünden taramak için. Tarağın güzelliğine aşık olabilirsiniz. Çünkü ben olmuştum. Şuna bak, şunun güzelliğine bakın ya. Böyle bir tarak. Bildiğin deniz kızı tarağı yani. Ben kullanmaya kıyamam. Ayrıca zaten H and M'in çocuk bölümünden almıştım iki sene önce filan. Ama hiç kullanmadım. Dediğim gibi bir kere havuza giderken yine yanıma aldım ama yani zaten tüm saçımı taramaya yetmeyecek bunun gücü. Ya çok tatlı değil mi? Tamam, son iki ürüne geldik ve iki bomba ürüne geldik. Birincisi, dedim ya size banyodayken saç kremi yapmaya pek ihtiyaç duymuyorum. Ama sürekli banyomda tuttuğum şöyle bir saç maskem var. Hatta şu an bitmek üzere. Benri'nin avokado ve shea butter'lı saç maskesi. Yani bunu saç maskesi olarak da kullanabilirsiniz. Saçınıza sürüp on beş dakika bekletip öyle de yıkanabilirsiniz. Ama ben bunu şöyle yapıyorum genelde. Şampuanımı uyguladım ya, ama ben bunu hani ayda iki falan yapıyorumdur. Şampuanımı uyguladım, duruladım ya, ondan sonra bundan böyle küçücük alıyorum. Yani bunu ben bir senedir kullanıyor olabilirim çünkü bitmiyor. Ucuma alıyorum ve böyle saçlarımın her yerine yediriyorum. Daha çok uçları olmak üzere ve banyoda, banyodayken birkaç dakika bekletiyorum. Bu şekilde maske yapmış oluyorum. Yani bir nevi saç kremi yapıyorum ama dediğim gibi her banyoda bunu yapmıyorum. Sonra saçlarım gerçekten yumuşacık oluyor ve onu duruluyorum ve çıktığımda yine hiçbir kreme, hiçbir spreye ihtiyaç duymadan saçlarımı güzelce tarayabiliyorum ve saçlarımı yumuşacık yapıyor. Gerçekten Benri'nin avokadolu bu saç maskesi çok iyi. Bunun çeşitleri de vardır mutlaka. Şu anda hatırlamıyorum. Bayağı önce aldığım için zaten azıcık kalmış dibinde. Bunu da hemen tüketip yeni bir şeylisine deneyebilirim. Yeni bir ne içeriklisini deneyebilirim. Gerçekten güzel bir saç maskesi. Her zaman popülerdi ama bu aralar çok daha popüler. Ben bunu lise zamanımda yine saçlarıma kullanmıştım. Çok iyi hatırlıyorum. Hatta o zaman bir kuaförden almıştım. Kuaförde satılıyordu, öyle internette ya da ne bileyim Gratis'te, Watsons'ta ben görmemiştim. Satılmıyordu. Supergro, Dax'ın Supergro'su. Gerçekten mucize bir, yani ne denir, vazelin tipli bir şey. Kıvamlı da bir şey ve kokusu muhteşem. Kokusu muhteşem yani, böyle bildiğim bir şeye benziyor ama anlatamıyorum. Bu bayağıdır benimle. Böyle bitmemiş. Ben bunu böyle... Bunun saç uzatma vaadi var ve saçları güçlendirip yumuşatıp gürleşme vaadi var. Lisede kullandığımda da çok işe yaramıştı. O zaman şu amaçla almıştım ben bunu. Saçlarım çok elektriklenip kabarıyordu ergenlik zamanında olduğum için sakinleşsin diye almıştım ve gerçekten de sakinleştirmişti saçlarımı. Kolay taranır bir şekle dönüştürmüştü. Şimdi kullandığımda yine aynı etki. Gerçekten ayda iki ya da üç sefer yapıyorum ben bunu. Böyle küçücük alıyorum. Saç diplerimden başlayarak böyle her yere yediriyorum.
Aslında gerek yok, sadece böyle saç dip değdirseniz de oluyormuş dipten saç güçlendiği için. Ama ben ufak ufak her yere bunu değdiriyorum ve böyle bir saat, iki saat hani durabildiğim kadar duruyorum. Gerçekten çok güzel bakım yapıyor saça ve bunu uyguladıktan sonra böyle iki hafta falan hiçbir saç kremine ihtiyacınız yok. Çok ciddi söylüyorum. Hiçbir saç açma yağına ya da spreyine ihtiyacınız olmuyor banyodan çıktığınızda. Gerçekten o yüzden çok başarılı bir ürün. Asla krem, saç kremi diye bir şeye ihtiyacınız kalmıyor. Hem gerçekten saçları onarıyor, yumuşacık yapıyor, hem de kolay taranır bir hale getiriyor. Hem de ekstra artısı bence saç uzatmada başarılı olabilir ama ben ne kadar uzayıp uzamadığını çok bir fark edemiyorum bunlarda olduğu için. Ama bebek saçlarımız vardır ya hani şuralarda ya da şu bölgede. Evet, bunları gerçekten uzatıyor. Bu küçük saçlarda bebek saçları uzatmakta çok başarılı. Gerçek komple saçı çok uzatıyor mu? Ondan emin değilim ama araştırdığım kadarıyla görsellere, kullanıcılık, kullanıcı görsellerine baktığım kadarıyla evet, onda da başarılı. Gerçekten saçı uzatıyor. Ben bunları çıkarttığım zaman saçımın biraz uzadığını fark ediyorum ama bakım amaçlı devamlı saçlarımın uçlarından aldır, aldırdığım için o yüzden de çok fark etmiyorum. Ek saç kullanmayan, kendi saçını uzatmak isteyen insanlar varsa bunu alıp deneyimleyebilir. Gerçekten o bebek saçlarını muhteşem uzatıyor. Kendi saçlarınızı zaten yumuşacık yapıyor ve bir, büyük bir bakım yapıyor. Dediğim gibi saç kremine asla ihtiyacınız kalmıyor. Mükemmel bir şey bence Dax Super Grow. Ayrıca kokusu da muhteşem. Saçınızı da çok güzel kokutuyor. Neyse, bu kadar övme yeter. Gerçekten çok sevdiğim için övdüğüm bir ürün oldu. Sizle de paylaşmak istedim. Çok fazla soruyordunuz. Ben Instagram'da aslında bu Dax'ı çok çok kere paylaştım. Çok linkini koydum. Saç boyalarımdan da bahsettim ama diğer ürünlerden bahsetmemiştim sanıyorum ki. Umarım bu video sizi bu konuda tatmin etmiştir. Başka saç bakımı, saç boyama hakkında video istiyorsanız çekebilirim değişik konulu ya da sorularınız varsa mutlaka aşağıda bana sorun, mutlaka cevaplayacağım. Yani bu saçlarla uğraşmak, saç boyamak falan benim en büyük kendi kendime hobim diyebilirim aslında bu. Hobim oldu çünkü yıllar geçtikçe sevdiğim bir şeyi kendime uyguluyor olmak, başkalarına yardımcı olmak bu konu gerçekten hobim oldu. Saç bakım videomu da çok istiyordunuz. Kullandığım az ve öz ürünler var. Hepsini zaten gösterdim. Videonun uzun sürüp çok konuştuğuma bakmayın ama gerçekten e, çok az ürün var burada. Hepsini kullanırsanız gerçekten etkili olacağını düşünüyorum. Sizin önerileriniz varsa benim için, sizin önerileriniz varsa bana mutlaka yazabilirsiniz. Ben de o ürünleri deneyip sizinle tekrar paylaşabilirim. İzlediğiniz için teşekkür ederim. Video önerileri yapmayı unutmayın. Videonun altına çekmemi istediğiniz videolar varsa yazabilirsiniz. Beni desteklemek isterseniz, videomu beğendiyseniz, kanalımı takip etmekten hoşlanıyorsanız lütfen arkadaşlarınızla paylaşın. Takip etmeyenler beni takip edebilir. Videomu likelarsanız çok sevinirim. Yorum atarsanız da beni ekstra mutlu edersiniz.
Sizi öpüyorum şimdilik. Hoşça kalın. Güzel tarağımla saçlarımı tararken siz kanaldaki diğer videolarımı izlemeye geçebilirsiniz.